Değerli seyircilerimiz hoş geldiniz. Bugün kalp sağlığımızı konuşacağız. Bugün bizlere Medical Park Elazığ Hastanesi hekimlerimizden kardiyoloji uzmanı doçent doktor Orhan Doğdu hocamız eşlik edecek. Şimdi konularımız çok güncel hocam. Ee, hemen covid on dokuzda girelim istiyorum. Öncelikle e, hangi aşamadayız? Vaka sayılarımız düştü mü? Çünkü hocam şu anda çok rahatladık. Aşılarımızı özellikle yaptırdık ve çok rahatız. Maskeye, o fiziksel mesafeye, sosyal mesafe kavramına inanmıyorum. Fiziksel mesafeye artık dikkat etmiyoruz. Yani o eski temkinli halimiz kalmadı. Ve nedense artık bu hastalığın seyrinin de çok yavaşladığını düşünüyoruz. Hangi aşamadayız? Neler söylersiniz?
Şimdi özellikle omikron e, varyantından sonra vaka sayılarımız çok arttı ama bu aralar aşılamalarla birlikte vaka sayılarımız azaldı. Fakat e, vaka sayıları azalınca maske yasağı, özellikle insanlar kapalı olmayan ortamlarda maske yasağı ortadan kalktı. İnsanlar da buna bağlı olarak maske takmamaya başladı. Bunu kapalı ortamlarda da görüyoruz. A V M'lerde, hastanelerde de görüyoruz. Tabii bunlara dikkat etmek gerekir. Vakalarımız azaldı ama pandeminin bittiğini söyleyemeyiz. Belki aşıları biraz daha ağırlık vererek birazdan belki değineceğiz ama aşılarımızı tamamlamak lazım. Belki rapel dediğimiz tekrarlayan dozlarını yapmak lazım. Pandemideki vaka sayımız azaldı ama tamamen bitmiş, kurtulduk diyemeyiz. Bunun için biraz daha zaman gerekiyor.
Evet ama çok rahatladık değerli hocam. Artık <laughs> mesafe de yok, maske de yok.
Evet, maalesef öyle. Yine de bu kurallara dikkat etmek lazım. Belki açık ortamda maske takmayabiliriz ama kapalı ortamlarda mutlak suretle maske, mesafe ve temizlik kurallarına dikkat etmek gerekir. Aşı olmayanların da mutlak surette aşıyı yaptırmaları gerekir.
Evet. Değerli hocam şimdi covid on dokuza bağlı olarak aşılarımızı konuşalım istiyorum. Biz sizinle program öncesi hasbihal ettiğimizde aşı konusundaki hassasiyetinizi dile getirdiniz ve dört tane aşı olduğunuzu, iki tane Sinovac, iki tane de BioNTech aşımı oldum dediniz. Hatta aşı çıktıkça ben aşılanacağım dediniz. Bunu hani sonuçta e, seyircilerimiz şunu düşünebilirler. Ya ekran karşısında söylüyorsunuz acaba reklam arasında ne konuşuyorsunuz şeklinde. Bunu da seyircilerimize arz etmek istedim. Çünkü aşılara karşı hala muhalif görüşler var ve ısrarla aşı olmayanlar var. Covid aşılarını bir konuşalım hocam. Neler söylersiniz?
Evet. Şimdi tabii ben Covid hastalığı geçirdim. Aşılar üretilmeden önce maalesef o dönemde üç günlük de hastaneye yatışım oldu. Ağır bir Covid atlattım. Yaklaşık on beş on altı günlük e, ağır semptomlar geçirdim. Tabii bu ağır hastalık seyrinden sonra e, öncelikle Çin aşısı e, ülkemize geldi. Ülkemize geldikten sonra ilk iki dozu Çin aşısı, daha sonra da BioNTech, iki dozda BioNTech aşısı yaptırdım. Şimdi ben ağır atlattığım için ve bunun tek çözümünün de aşı olduğunu bildiğim için mutlak surette yaptırdık. Ee, ve bunu hastanemizde çalışan çoğu sağlık personelimiz de yaptırdı haklı olarak.
Şimdi e, bizim ülkemizde e, ilk önce Çin aşısı Sinovac dediğimiz, daha sonra Alman aşısı, halk arasında Alman aşısı olarak bilinen BioNTech aşısı da geldi. En sonunda da kendi milli aşımız olan Turkovac'ta e, uygulanmaya başlandı. E, bu en son e, BioNTech'ten sonra belki bir antikor düzeyine bakılarak tekrarlayan dozlar gerekir mi? Ki e, bilim kurulu da bu konuda yeni dozların gerektiğini bildirdiğinde e, bunları da ben kendim açısından bir sağlık çalışanı olarak e, yaptırmayı planlıyorum. E, artık elimizde çeşitli aşılar bulunmakta. Böyle bir fırsat varken bu hastalığa yakalanmama adına aşı yaptırmanın e, mutlak önemli olduğunu tekrardan altını çizmek gerekir.